Dört büyük bilim adamı evrim teorisine cevap veriyor.
Darwin teorisi de ne? Darwin teorisi zaten bitmiş. Yani kim bugün insan maymundan gelmiştir diyor ki zaten.
İşte cevap.
Yani Darwin teorisini savunan kalmamış ki zaten.
Konu bitmiştir.
Çürütmeye gerek kalmamış ki zaten.
Büyük alimlerimiz evrimcilere cevap veriyor.
Ne düşünüyorsunuz evrimle ilgili?
Evrim ne demek?
Evrim teorisi.
Evrim ne demek? Maymundan dönme şey. Maymundan dönme şey.
Büyük dahi Osman Ünlü'den evrim teorisini çökertecek cevap.
İnsan da tesadüfen işte var olmuştur iddiasında bulunuyor bu tür insanlar. Şimdi böyle düşünenlere ne demeli, nasıl cevap vermeli?
İslam alimleri bir ifade kullanıyorlar. Ahmağa verilecek cevap sükuttur diye. Adam ahmaksa yani cevap vermeye değmez. Ve onunla uğraşmaya da gerek yok. Yani ne kadar söylersen söyle fayda vermiyor. Hal böyle olunca bunlarla aynı şekilde konuşmaya da gerek yok. Bir zamanlar Darwin'in nazariyesi dedilerdi falan işte maymundan inkılap etti, değişti falan, evrim mevrim hikayesi. O da fiyasko çıktı. Şimdi artık gündeme de getiremiyorlar. Ve
Şimdi insan maymundan gelmiştir diyenler, maymun nereden gelmiştir deyince artık susuyorlar.
susuyorlar.
<laughs>
İşin mahiyetini bilen kimse susturabiliyor. İşin mahiyetini bilen kimse susturabiliyor.
Dahi bilim adamından evrim teorisini çökertecek cevap.
Bir dergide görmüştüm, çocuk soruyor annesine, anne insanlar nereden geldi? Maymundan. Peki anneciğim niçin bu maymunlar hala insan olmadılar, öbür maymunlar? Cevap verebilir misiniz? Veremezsiniz.
İşte cevap. Aldınız mı cevabınızı? Tabii ki alamadınız.